Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan, tek tek uğraşmadan çok güzel bir yöntemle katlarını tek tek sayabileceğiniz açma tarifi hazırladım. Buyurun videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum ve bir paket instant maya. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ. Daha sonra güzel bir şekilde malzemelerimi karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olalım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra artık elimle güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar yumuşacık yaparsanız bir o kadar güzel yumuşacık açma tarifi elde etmiş olursunuz. Lütfen hamurumuzu yumuşacık yapmaya özen gösterelim. Gördüğünüz şekilde unu özellikle birden ilave etmiyorum. Aşama aşama ilave ediyorum ve aynı zamanda yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada yaklaşık 2-3 dakika boyunca hiç durmadan hamurumu yoğurdum. Bu açma tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten o kadar basit ki herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Üstelik hiç uğraştırmayan bir tariftir. Dilerseniz kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmiyorum. Silindir haline getiriyorum ve sadece 4 parçaya kesiyorum. Açmalarımızı sadece 4 tane bezeden hazırlayacağız. Kestiğim parçalardan gelişigüzel beze hazırlıyorum. Hazırladığım bezeleri bir tabağın içerisine alıyorum. Dilerseniz bu aşamada dinlendirebilirsiniz. İlk yaptığım bezeden hemen açmaya başladım. Tezgahımın üzerine biraz cömert un serpiyorum ve sadece servis tabağının büyüklüğünde açıyorum. Bu aşamada hiç fazla açmanıza gerek yok. Zaten hamurun kıvamı gerçekten o kadar güzel ki dokunduğunuz an açılacaktır. Mutlaka benim tarifimle açma tarifini deneyin. Gerçekten hem kolay hem de çok lezzetli. Büyük bir tabağın içerisine biraz un serpiyorum ve daha sonra açtığım bezelerin arasına tereyağımdan sürüyorum. Kullandığınız tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim.
Dilerseniz tereyağının yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ama gerçekten margarin o kadar zararlı ki hiç tavsiye bile etmek istemiyorum açıkçası. Bütün ara katlarına tereyağı sürdükten sonra son katına tereyağından sürmüyorum. Elimle biraz düzelttikten sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum ve hiç dinlendirmeden açmaya başlıyorum tekrardan. Bu aşamada oklava ya da merdane hiç kullanmanıza gerek yok. Elimizle gayet pratik bir şekilde açılacaktır. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz şekilde iki uç kısmından çekiştirerek kare bir form veriyorum. Özellikle düzgün olan kısmı alt kısma getiriyorum. Açmalarımız düzgün olsun diye. Bu aşamada açabildiğiniz kadar açın, ne kadar incecik yaparsanız bir o kadar tel tel ayrılan açma tarifi elde etmiş olursunuz. Geri kalan tereyağımı üzerine sürüyorum. Bu arada 120 gram kadar tereyağı kullanmanız yeterli. Her tarafına gelecek şekilde tereyağından sürdükten sonra artık katlama aşamasına geçiyorum. Sadece 2 defa katlamanız yeterli. Katladıktan sonra mutlaka elimle güzel bir şekilde düzeltiyorum. Ve daha sonra bir kesme aparatı yardımıyla 12 parçayı kesiyorum. Yani 12 adet açma elde ediyoruz. Gerçekten yapımı son derece kolay bir açma tarifidir. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. 12 parçayı kestikten sonra artık açmalarımı hazırlıyorum. Bir tanesini alıyorum ve daha sonra çekiştirerek gördüğünüz şekilde açıyorum. Özellikle arkadaşlar bu aşamada sanırım benim anlatmamdan görmeniz daha kolay. Gerçekten hiç pişmeden bile katlarını tek tek görebiliyorsunuz. Özellikle açmamı hazırladıktan sonra uç kısmını gördüğünüz şekilde sıkıştırıyorum ki pişme esnasında açılma olmasın. Bütün açmalarımı aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım. Biraz açtıktan sonra ileri geriye doğru yapıyorum ve daha sonra elimle biraz daha uzatıyorum ve son olarak şeklini veriyorum.
Daha önceden sizlere çok güzel poğaça tarifleri hazırladım. Dilerseniz videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ve şu açmanın güzelliğine bakar mısınız? Hepsini hazırladıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Ve daha sonra tepsi mayası veriyorum. En az 50 dakika vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hamurumuzu zaten mayalandırmadık. Üzeri için bir tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt ilavesi yapıyorum. Daha sonra güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra açmalarımın üzerine sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Üzerleri böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum ve şu açmaların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten o kadar güzel oldu ki sizlere tadını anlatamam. Katlarını tek tek sayabilirsiniz. Sadece görüntü değil, aynı zamanda çok lezzetli bir açma tarifi oldu. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz kahvaltılarınıza veya çocukların beslemesine de hazırlayabilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Hemen sizlere bir iç kısmını göstereyim. Gerçekten hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Tam aksine böyle tel tel ayrılan bir açma tarifi oldu. Ben bugün sizlere açma tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.